Bugün sizlerle Social Empires'in tam olarak dördüncü bölümündeyiz. Bugün sizlerle savaşacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Ee, bu arada arkadaşlar iki saniyenizi ayırıp bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yani beğeniler para kazandırmıyor arkadaşlar. Öyle sanmayın. Ee, Şimdi ne yaptıklarını anlamadım ama savaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi şuradaki alev şeyinin e, hangisini kullanalım? Bunu kullanalım. Bu arada arkadaşlar o iki tane şey çıkarmış. Ee, bayağı bir şey yokmuş ama ben sadece saldırmak istedim. Şimdi saldırsınlar. Aslında herkes normalde yani şuradaki gördüğünüz belediye binasını yıkar ve hemen iki dakikada bitirir. Ama öyle yapınca bitmiyor. Clash'ta öyle olu- oluyordu. Tabi yine de yüzde yüz de yapılıyordu. Bu arada ejderhalarımız kalmış sadece. Ve teker teker gidiyorlar. Hemen withdraw'da olsun da hemen ejderhalar gebermeden çıkmış olalım. Bu arada ne yaptıklarını anlamadım tam olarak şu anda. Şuna saldırın. Evet. Ee, konuşacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden yanlış anlamayın lütfen. Ee, hadi. Buradan birlik geliyor. Bizim birliklerimiz o kadar şey ki, geri ki şu an gerilerine ben söyleyince baktılar. Bunlarda bir şeyler <laughs> var. Hala şu an arkasındaki kişiyi gebertmemişler. İçinden geçtiler, hala görmediler onu. Ve şu an bitirdiler herhalde onu. Şuna git. Bu arada arkadaşlar savaşın bitmesinin süresini gösteriyor. Ve şu an baktığıma göre üç dakika elli bir saniye. O yüzden zamanımızı iyi kullanmamız gerek. Oraya değil de şuraya gidin siz. Bu arada arkadaşlar birliklerini böyle savaşlar yapınca ne oluyor dersiniz. Ee, bir tane kupa yeri var. Tabii onun ben de nerede olduğunu bilmiyorum. Ona göre şey e, mesela ben göz ben gö- bakmıştım.
Şey, fazla savaşan kişi yüzüncü levellerde falan işte o da şey yapmış, bayağı bir savaşmış, güçlenmiş. O, o yüzden birinci sıralara kadar geçmiş arkadaşlar. Ona da buradan helal olsun ama herhalde İngiliz'de. Beni anlamayabilir. O yüzden. Bu arada arkadaşlar az önce kulaklığımı düzelttim ve mouse durdu. Oradan da ne oldu derseniz. Bu arada hemen iki dakikaya inmiş arkadaşlar niyeyse. Şöyle bir kamerayı düzelteyim. Ee, şöyle biraz daha şöyle yapalım. Evet. Ee, şimdi hepsini yok etmeye zamanımız kalmayacak ama yine de şundan saldırtalım. Ya da dur bak şöyle yapalım. Şu şuraya. Şu şuraya. Ee, böyle olursa daha çabuk bitirmiş oluruz arkadaşlar. Öyle bunların iki saat bekleyeceği tutmayacağı için. E bunların hiçbiri yapmıyor ki. Bu da en iyisi evleri yok etsin. Ee, bir dakika yirmi altı saniyemiz kalmış. Zamanı iyi kullanmamız gerek. Ve bu arada yine özel güç kullanalım. Bunun da yeni gücü vardı. Ama ne olduysa kullanamıyor. Ve bu arada anında bitirdi arkadaşlar ve kazandın. doksan X P var ve beş kupa gördüğünüz gibi. İşte bunları fazla yapanlar liglere geçmiş oluyor. Ee, bu arada burnumu çekiyorum. Biraz gribim. O yüzden kusura bakmayın. Ve bu arada şurada ejderha eğitmem vardı. Onlar da bazen Z diye iki tane Z çıkmış oluyor.
Onlar olunca da bakımını üstleniyoruz. Bu arada bu beş. Ben size göstermeden yapıyordum. altı yapalım. Bir de burada T-Rex'imiz vardı. Şu yeşil T-Rex'in aynısı. Hatta gösterilirse göstermeye çalışayım. İşte bu. Yani az öncekinin aynısı ama şu an yavru. Ee, o zaman bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Like at, beğendiyseniz like atmayı, yani beğenmeyi ve abone olun lütfen arkadaşlar. O zaman sonraki videomda görüşürüz.